Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda ben size görmüş olduğunuz gibi gene tekim. Elif abla bir video çekmemi istedi arkadaşlar. Bugünkü videomuzda size iki ürün tanıtacağım. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Siz de böyle video çekebilirsiniz. Bu arada benim ismim Anna. Beni tanıyanlar yorum olarak yazabilir. E, abone olmayı unutmayın ve iki ürüne de geçelim. Yani size göstereyim. Şimdi iki ürünün yanına gidiyoruz. Dı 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 dı. Görmüş olduğunuz gibi. İki ürün de bu. Bir kar küremiz, bir de şeffaf saat, kum saati gibi. Evet arkadaşlar, siz bu kum saatini görmüşsünüzdür. Bu kum saatini. Elif ablamız bize <clears throat> daha demin Güntaş çantamda, yani o on Ocak bugün Güntaş çantamda ne var adlı video çekmişti. Onun içinden bu e, işte neydi ismi? Şeffaf saat çıktı. Bunu hiç göstermedik size. Bu ilk oluyor. Ama bu da çok güzel. Hemen, hemen anlatıyorum. İlk buna geçelim. Bu ne işe yarıyor? Süs olarak kullanabilirsiniz. Bunu çevirdiğinizde kar oluşuyor. Hemen yapalım. Görmüş olduğunuz gibi. Çok güzel kar, kar oluşuyor. Daha demin döndürdüm. Bir de bunun altında bir düğme var. Böyle görmüş olduğunuz gibi. Siyah bir düğme. Ona bastığınızda da ışık oluyor. Hemen açalım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. O düğmeye bastığınızda ışıklanıyor. Ve çok güzel. Şimdi ikinci ürünümüze geçelim. Evet arkadaşlar, ışığını kıstım. İkinci ürünümüze geldik. Şunu biraz köşeye koyalım. Bu ikinci ürün ne işe yarıyor? İki dakikalık süresi var arkadaşlar. Bunu çevirdiğimizde. Şu altta bir tabaka var. Şöyle göstereyim size. Şöyle. Bir tarafı yeşil, bir tarafı mavi olacak şekilde. Çok güzeller. <clears throat> Bunu çevirdiğimizde merdivenlerden aşağı iniyor. Şöyle merdiveni göstereyim size. Merdivenler var. Buradan aşağı dökülecek diğer tarafa. Hemen çevirelim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi çok güzel. Çevirdiğimizde altta kalan tabakalar üst, üstte olduğu için oradaki deliklerden çıkıyorlar. Böyle nokta nokta damla damla çıkıyorlar. Merdivenlerden inip şu alttaki tabakaya gidiyorlar. Alttaki bölüme. Bence çok güzel.
Bunu da size on Ocak'ta göstermiştik. Yani çantamda ne var adlı videoda göstermiştik. iki dakika süresi var. Evet arkadaşlar, inşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Abone olmayı unutmayın. Gelen videoları beğenin. Hoşçakalın.